Aksu Radyo her an yanımda, sınıfta, kantinde, yolda, hayatta günüm güzel.
Hepinize tekrardan merhaba Aksu Radyo TV izleyicileri. Bugün çok değerli konuğumuz Sayın Milletvekilim Seyithan İzsiz'le beraberiz. Efendim, ilk sorumuzla başlayalım isterseniz.
Buyurun lütfen.
Eğitime büyük katkılarınız olduğunu biliyoruz. İsminizi taşıyan bir okulda yaptırdınız. Peki eğitime bizim bilmediğimiz başka ne gibi katkılarınız var? Ve Seyithan İzsiz kimdir? Daha fazla nasıl katkılarda bulundu?
Şöyle tabii evvela teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, ben çok yokluklardan gelen bir abinizim. Yani o yoklukları şöyle simgelemek gerekirse, 14-15 yaşlarındayken taş ocağında çalıştığımda tek hayalimin öğlen yemek arasında karnımı doyurabilir miyim hayalini taşıyan bir abiniz olarak meşakkatli bir hayat yolculuğum var. Yokluklar içerisinden gelmiş. Efendime söyleyeyim, yani türlü hayatın sıkıntılarıyla, dertleriyle, kederleriyle uğraşmış olan bir abiniz. Sonra İstanbul'a gelmişiz. Belli bir çaba, belli bir gayret, eziyetli bir yaşamdan sonra Rabbim lütfetmiş, ikram etmiş ve imkan sahibi olmuşuz. Ben zamanında param olmadığı için okuluma harcı yatıramadığım için kayıt yapamamış olan bir abinizim. Sonra imkan sahibi oldukça, Allah ikram ettikçe şüphesiz ki gençlerimiz bizim geleceğimiz, geleceğimizin teminatı sizlersiniz. Geleceğin milletvekilleri, belediye başkanları, milletvekilleri, efendime söyleyeyim avukatları, doktorları, mühendisleri sizlersiniz arkadaşlar. Ve en nihayetinde bizim bu vatana sahip çıkmamız lazım. Ve bu vatana sahip çıkabilmek için de bilinçli ve eğitimli bir gençliğe ihtiyacımız var. Yani vatan sevgisini, bayrak sevgisini içselleştirmiş, kendi varlığıyla birlikte topluma ışık tutan Mevlana Celaleddin Rumi misali etrafını aydınlatan bir gençliğe ihtiyacımız var. Bunun için de Allah'ın ikramını ben genç kardeşlerimle paylaşıyorum arkadaşlar. Sevgili moderatörümüzün söylemlerinin ötesinde, efendim memleketimde kuş uçmaz, kervan geçmez bir dağ mezrasında rahmetli babacığımın ve anneciğimin adına ayrıca yaptırdığımız okullarımız, efendim dedemizin adına yaptırdığımız hayır kurumlarımız, camilerimiz, kendi adımıza yaptırdığımız Seyithan İzsiz İlköğretim Okulu ve bunun yanında 11.272 tane öğrencimize verdiğimiz bir burs desteğimiz var geçmiş zaman içerisinde. Bu itibarla arkadaşlar Bir insanın bir insana karşı üstünlüğü mevkide, makamda, şanda, şöhrette, varlıkta değil arkadaşlar. Neydedir? Takvada arkadaşlar, takvada. Takvalı olacağız, güzel hasletler paylaşacağız, güzel düşüneceğiz. Bunu idrak edeceğiz ve sahada uygulamasını yapacağız. Zira Cenab-ı Hakk'ın nazarında da üstünlük takvada olduğuna göre sürekli memleket adına, millet adına, vatan adına, inanç adına hizmetlerimizi bu şekilde devam ettirmeye inşallah azmimiz, kararlılığımız ve gücümüz yettiğince bunları sürdüreceğiz inşallah.
Efendim siz de çok güzel anlattınız ve biraz, biraz sonra da arkadaşlarımızla sıfırdan nasıl bir iş adamı olduğunuzu kariyer günlerinde paylaşacaksınız. Peki bu kadar başarılı bir iş insanı neden siyasetçi oldu? Nasıl siyasete atıldı?
Arkadaşlar, insanın iki doyumu var bana göre. Bunun biri maddi doyumdur, biri manevi doyumdur. Maddi doyum arkadaşlar, önce fiziksel ihtiyaçtan yola çıkarsınız. Karnınız açtır, karnınızı doyurursunuz. Sonra imkan sahibi oldukça güzel giyinmek istersiniz. Daha da imkan arttıkça güzel evde oturmak istersiniz, güzel arabaya binmek istersiniz. Bunlar maddi doyumlardır. Ama bir de insanın kendi iç haznesinde beslediği, aslında kısmen gizli olan ama o haznenin de seni sevk ettiği bir de manevi doyumların olsun arzu ediyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kuş uçmaz, kervan geçmez bir dağ köyünde dünyaya gelmişsiniz. Yokluklar içerisinde bir çocukluk yaşamınız olmuş. Yarı tok, yarı aç okuldaki derslerinize girip çıkmışsınız. Sonra İstanbul gibi bir metropole gelmişsiniz. Ve sonra çalışmışsınız, çabalamışsınız. Cenab-ı Allah size hayal edemeyeceğiniz ikramlarda bulunmuş. Ve sonra ne yapmak istiyorsunuz belli bir zaman sonra, o imkan sahibi olduktan sonra, yani o maddi doyumu yakaladıktan sonra bu sefer o manevi doyumu, yani o arzuyu, o isteği vatan adına, memleket adına, millet adına, bayrak adına, gençlik adına güzel bir örnek olması bakımından o manevi hazı bu sefer yaşamak istiyorsunuz. Bu manevi hazı kimisi akademik olarak yaşayabilir. Yani akademisyen olabilir. Kimisi tıbbi manada yaşayabilir. Yani kısacası kendi mesleğini insanlara hizmet olarak sunabilir. Kimisi farklı hasletleri vardır. Sanat camiası, spor camiası, siyaset camiası gibi. Ben uzunca yıllar türkü okudum. Aslında sanat camiasında olmayı çok arzu ettim. Sonra rahmetli kardeşimi kaybettikten sonra trafik kazasında kaybettim kardeşimi ve bıraktım. Ama siyaseti de Sayın Cumhurbaşkanımızla sevdim. Kendimi mizaç olarak ona uygun gördüm. Siyaseten de memleketime, siz gençlerimize hizmet edebileceğimi, güzel bir örnek olabileceğimi düşündüm.
Ondan ötürü de efendim artık 22-23 yaşından bu yana gençlik kollarıyla başlayan ve bugün de parlamentoda bir süreci yaşadığımız bir siyasal geçmişimiz oldu. Peki siyaset, şu sualiniz şöyle gelişebilir. Siyaset size ne kattı ve size kattıklarını siz topluma nasıl yansıttınız dendiğinde, arkadaşlar siyaset zor ve meşakkatli bir yolculuktur. Ancak bana göre hayatta insana ciddi tecrübeler, sabır, metanet, hitabet, sevgi, muhabbet, şefkat, birliktelik, kolektif çalışma, kurumsal hafıza kazandırıyor. Dolayısıyla siyaset her ne kadar meşakkatli bir yolculuk olsa da sizin hayatınızda çok da olumlu gelişimin de aslında sebeplerinden biri oluyor. Ve aynı zamanda siyaset size kendinizi çek etme, kendinizi tazeleme, kendinizi yenileme, hatta kendinize tabiri caizse bir rot balans ayarı vermenizin de sebebiyetini getiriyor. Daha ihtiyatlı davranma, daha dikkatli davranma, daha efendim itidallı bir yaşam, daha nizam, daha intizam getiriyor ve bu da topluma fayda olarak elbette geri dönüyor. Ben de içimde bir hazdı bu, bir istekti, bir arzuydu. O manevi doyumu da yaşamak istedim. Elbette memleketime, memleket insanımın faydasına.
Efendim, milletvekillerimizin zaman zaman mecliste gerildiğini görüyoruz. Bu gerginlik meclis dışında da devam ediyor mu? Ve toplumun uyumlu ve huzurlu yaşaması için farklılığa karşısında nasıl bir tutum sergilemeliyiz bu konuda?
Çok güzel. Arkadaşlar ben zaman zaman gerek röportajlarımda, gerek konferanslarımda, gerekse meclisteki konuşmalarımda bu konuya fazlasıyla değiniyorum. Arkadaşlar Yunus Emre'nin ve Sadi Şirazi'nin çok güzel bir sözü var. Derler ki, söylememek söylemenin hasıdır. Kötü söz gönüllerin pasıdır. Öyle bir söz söyle ki sözün hülasasıdır. Arkadaşlar bizler mecliste, içeride veya dışarıda konuşmak adına konuşmamalıyız. Meramımızı son derece veciz cümlelerle, son derece nezaket kuralları ölçeğinde nazikçe de ifade edebiliriz. Hakaretamiz olmamıza gerek yok, bağırıp çağırmamıza gerek yok, kırmamıza dökmemize gerek yok. Ve dolayısıyla Mevlana Celaleddin Rumi misali biz etrafımızda ışık saçmak durumunda olan insanlarız. Çünkü toplumun önündeki insanlarız bizler. Bu itibarla ben muhalefetiyle iktidarıyla parti aidiyetini bir tarafa bırakmak koşulu ile hepimizin Ortak öznemizin vatan olduğunu, bayrak olduğunu, ortak müşterek paydamızın vatan özlemiyle bizim bir birlikteliğe, kardeşliğe, kardeşlik hukukuna, birbirimizi arzulamaya, sevmeye, sarmalamaya ihtiyacımız var. Bunun için de elbette ki siyasal aidiyetlerimiz olabilir ve biz bu uğurda mücadeleler verebiliriz. Ama bu mücadeleleri verirken kırmadan, incitmeden, dökmeden, hakaretamiz davranmadan, konuşmadan, kucaklayarak ve de merkeze de insanın şefkatini, sevgisini, muhabbetini Rab rızası merkezi olarak da ortaya koymamız lazım. Ve ben dolayısıyla bundan ötürü bir meclis konuşmamı müsaade buyurursanız size cep telefonunuzdan atacağım. Böyle zaman zaman kendi içinizde ben bunu paylaşmanızı arzu ediyorum. Çünkü atacağım meclis konuşmasından sonra sayısız dostumuz, sayısız büyüğümüz, efendim bakanlarımız, meclis başkan vekillerimiz, parti ayırt etmeksizin söylüyorum, her parti mensubu milletvekillerimiz aramışlardır ve demişlerdir ki Seyithan Bey, Sayın Vekilim, sizden bir ricamız var. Siz lütfen 2-3 ayda bir böyle bir konuşma yapın demişlerdir. Ben o meclis konuşmalarından birini size atacağım inşallah.
Şimdi biz öğrenciler geleceğin yönetici adaylarıyız. Bu kapsamda gençlerin siyaset ile ilgilenmesini nasıl karşılıyorsunuz? Siyasi arenaya atılmak isteyen gençlere nasıl tavsiyeler veriyorsunuz?
Arkadaşlar, bir büyüğümüz der ki, eğer siyasetin temelinde ve merkezinde hak rızası merkezli, vatan sevgisi ve insan hizmeti odaklı ise siyaseti yapmak lazım. Siyaset iyidir ve güzeldir. Ancak eğer siyaset kişisel çıkar ve ihtiraslar uğruna yapılıyorsa siyaset canavardır. Parantez içerisinde içinde her türlü kirliliği barındırır. Bu memleketin dürüst, ahlaklı, edepli, adaplı, hakkı hukuku bilen, tevazu sahibi, mütevazi, hoşgörülü siyasetçilere ihtiyacı var. Ve bu memleket bulunduğu lokasyon itibariyle dünyanın en kıymetli toprak parçasından oluşuyor. 780 bin kilometre kare bir vatan toprağından bahsediyoruz. Arkadaşlar, biz bu vatanda ten rengine bakmayacağız. Irk, mezhep, meşrep, inanç merkezli bakmayacağız. Bizler arkadaşlar ortak paydamız olan vatanımızın her bir insanını bir kardeşimiz olarak kabul edeceğiz. Bayrağımızla, vatanımızla sorunu olmayan herkesi kucaklayacağız. Bunun için de bilinçli, bilgili, donanımlı elbette siz gençler geleceğin yöneticileri, milletvekilleri, bakanları, cumhurbaşkanları olacaksınız.
Ben şüphesiz ki az önce hem o siyaset yolculuğunda meşakkatinden hem de insana getirdiği kazanımlarından bahsettim. Arzu ederim ki şüphesiz siyaset yapasınız. Ancak siyaseti yaparken temel doğrumuz önce Rabbin rızasına binaen yaşamak ve sonra merkeze vatan ve bayrağı sevgisini oturtarak bu memleketin tüm unsurlarını, tüm bileşenlerini, tüm ırktaşlarını mezhep, meşrep farkı gözetmeksizin herkesi kucaklamanızı arzu ederim. Dolayısıyla da evet, gençlerimizin siyaset yapmasını arzu ediyorum.
Efendim, son olarak sizin eklemek istediğiniz ya da okulumuz faaliyetlerinden olan Aksu RadyoTV ekibine önermek veya sormak istediğiniz şeyler var mı?
Ben bir defa karşımda birbirinden narin, birbirinden şirin, güzel ve yakışıklı gençlerle hanım kardeşlerimi görüyorum. Kendimi çok ama çok mutlu görüyorum bugün, hissediyorum bunu. Ziyadesiyle bana bunu hissettirdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aşağıda konferansımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar sizler 16, 17, 18'li yaşlarda genç kardeşlerimizsiniz. Yani aslında bizim geleceğimiz sizlersiniz. Geleceğin milletvekilleri, bakanları, başbakanları, tüccarları, mühendisleri, mimarları, avukatları, doktorları sizlersiniz. Peki ama acaba biz ne kadar bunun farkındayız? Ve acaba biz hep 16-17 yaşında mı kalacağız? Ve acaba gerçekten şu ana kadar, bu yaşımıza kadar yemediğimiz önümüzde, giymediğimiz arkamızda misali anneciğimiz, babacığımız efendim kendilerinden birçok şeyi tasarruf ettiler, bize verdiler de acaba biz bu hazırın ne kadar farkındayız? Acaba hayat böyle mi devam edecek? Acaba sivil yaşam bu kadar kolay mı? Öyle ya arkadaşlar. Şu an siz pırıl pırıl, yani gençliğiyle, aklıyla, fikriyle, zikriyle gençler olarak şu an abinize bakıyorsunuz, bana odaklanmışsınız. Şunu soracaksınız bana. Seyithan abi, peki bir milletvekilinin ötesinde Esenyurtlu bir abimiz olarak ne öneriyorsunuz bize? Ne söylemek istiyorsunuz? Ne anlatmak istiyorsunuz? Öyle ya. Şu an lise 2. sınıf öğrencisiyim ya da 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene sınava gireceğim. Doktorluk istiyorum, avukatlık istiyorum. Öyle ya. Ya da mühendislik, mimarlık istiyorum. Ne öneriyorsunuz bana?
Arkadaşlar, bizim Türkçemizde klişe bir sözümüz var. Biz deriz ki ne yaparsan elinle, o gelir seninle. Anneciğimizin, babacığımızın hükmü bizde mi? Ya da ne kadar yaşayacağının ya da imkanların ne kadar devamlılığının hükmü bizde mi arkadaşlar? Bizde değil. Bende de değil. İsminizi bağışlayın. Genç kardeşim. Egemen'in de elinde değil, Ahmet'in, Ayşe'nin de elinde değil. Bir gün anneciğimiz, babacığımız olmayabilir. Allah geçlerinden versin. Veya bugün mevcut olan imkanları yarın olmayabilir. O halde ne yaptık? Bir başımıza kaldık hayatta. Onun için ne yaparsak elimizle, şahıs olarak, şahsi, o gelecek bizimle. O zaman neyin farkındalığında olmamız lazım hanım kardeşlerim? Geleceğimizi tasarruf etmemiz lazım. Tasavvur etmemiz lazım geleceğimizi. Peki ama nasıl? Bir büyüğümüz der ki hayat dediğiniz fidedir. Fide fidan olur, fidan ağaç olur. Ağaç olgunlaşıp size meyve verir. Peki şimdiki gençliğe soruyorsunuz hanım kardeşim. Şimdiki gençliğe soruyorsunuz. Diyorsunuz ki fide neydi? Abini dinle. Fide neydi fide? Ne oldu, ne oluyordu fideye? Fide diyorsunuz. Fide neydi diyorsunuz? Elma armut diyor. Ya fide elma armut verir mi? Fidenin önce olgunlaşıp bir ağaç haline gelmesi lazım ki bize elma armut versin. Doğru mu? Peki o zaman siz bende misiniz? Beni kaçırmayın bak, buralar sizin için çok kıymetli olacak bunlar. Çok. Zamanı geldiğinde arkadaşlar inanın o kadar kıymetli olacak ki sizinle. Bazen insan vakti zamanı geldiğinde ancak anlayabiliyor. Ama şimdi anlamanızı arzu ederim. Onun için ben bütün vaktimi bir tarafa bırakmışım. Hocalarım 2-3 gündür hazırlık yapıyorlar. Gelmişiz size bir şey aktaralım diye. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar fidenin bize olgunlaşıp meyve verecek bir ağaç kıvamına gelebilmesi için bir emek gerekiyor. Doğru mu? Emek olmadan fide ağaç olur mu güzel kardeşim? Olmaz. O zaman demek ki emeksiz hayat da olmaz. Olur mu efendim, benim annem babam çok varlıklı insanlarız biz. Varlık bugün var, yarının garantisi var mı? Ya da olur ise dahi sizin kendi şahsınızda, ailenize dahi bir katkı yapmanız gerekmiyor mu? Dediğimizde o zaman neye geliyoruz? Şimdi diyorlar ki Seyithan abi siz bize efendim kariyer buluşmaları adı altında hayatınızı anlatın. Şu an birçoğunuz diyet yapıyorsunuz, doğru mu? Evet, diyet yapıyorsunuz. Ben anlatayım size. Diyet yapıyorsunuz. Ne yapmak için? Daha fit görünmek için, daha güzel görünmek için. Doğru mu arkadaşlar? Ben sizin yaşlarınızda daha değilken, ki siz 16-17 yaşlarındasınız. 13-14 yaşlarındayken taş ocağında çalışıyordum arkadaşlar. Taş ocağında. Ve tek bir hayalim vardı. İsminizi bağışlayın. Mehmet kardeşim, tek bir hayalim vardı. Acaba saat ne zaman 12 olacak? Yani yemek saati ne zaman 12 olacak da karnımı doyurabileceğim. Tek hayalim bu.
Yaş 13-14. Sebep? Rahmetli babacığım varlık içerisindeydi ama sonra kanser oldu ve biz bütün varlığımızı kaybettik. Evet. İşte bak emsal şu an benim rahmetli babacığım. Varlığımız vardı, evet doğru. Ama kanser olduktan sonra her şeyimizi kaybettik güzel kardeşim. Sonra ne oldu peki? 13-14 yaşında bir genç çalışmak durumunda kalıp evinize bakmak zorunda kaldınız. Peki sonra? Sonra bir büyüğümüz vesile oldu, Allah razı olsun. İstanbul'un yolunu tuttuk. Geldim, Hamamcı yokuşunu bileniniz var mı? Hiç duyanınız var mı? Yok. Yaş itibariyle hatırlamazsınız ama büyüklerimiz hatırlayabilir. Hamamcı yokuşu var. Eminönü'nden Cağaloğlu'na doğru çıkarken. Hamamcı yokuşunun ünü nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hamamcı yokuşu hamalların olduğu yokuştur. Ve ben 16-17 yaşlarındayım. Geldim hamallık yaptım orada. Hamallık nasıl yapıyorsunuz? Affedersiniz, sırtınızda bir kasa var, gözleri var. Boya göre de bu değişiyor. Boyu daha kısa olanların 3 gözlü oluyor. Daha uzun olanların benim gibi 4 gözlü olabiliyor. Ne yapıyorsunuz peki? Vatandaş orada alışverişini yapıyor. Eskiden daha çok ulaşım Eminönü'nde Sirkeci tren garına götürüyorsun. Trenle gidiyordu Anadolu'ya. Ve seni çağırıyordu. Diyordu ki sana hamal hamal. Gidiyorsun, diyordu ki benim yükümü kaç paraya götürürsün gara? Efendim 3 lira 5 lira diyorsunuz. O yüklüyor sizin sırtınıza yükünü, artık ne almışsa. Ya önünüzde siz onu takip ediyorsunuz ya da siz önde gidiyorsunuz, sizi arkadan takip ediyoruz. Tren garına kadar götürüyorsunuz, kanter içerisinde para kazanıyorsunuz. Peki sonra? Sonra bir fast food şirketinde çalışmaya başladım. Sonra hayat arkadaşım dediğim kardeşimi, benim bir küçüğüm kardeşimi trafik kazasında kaybettim. Birazcık rahata kavuştuk dedik. Birazcık böyle, birazcık onu kaybettikten sonra tüm varlığımız, başımızı sokacağımız sadece bir evimiz vardı. Tek varlığımız bu. Ama iki tane kardeşimi en azından işe yerleştirmişim. O zaman en büyük sorun ne? Askerlik. Bugünkü gibi öyle 6 aylık, 28 günlük yok. 18 ay. Sizin için çok ciddi bir engel hayat için. Ve evin büyüğü benim. Kanser babam, yaşlıca bir anneciğim. Evde de 9 kardeşiz. En büyükleri de benim. Ne yapacaksınız? Bu askerlik sorunu üzerinizden atmanız lazım. Doğru mu? Ve kalktım askere gittim. Dönüşte koca bir aile, bir yerde maaşlı çalışacak olsam bakamam. Küçücük minik bir paramız var. Ne yapalım bu parayla dedik. 99 yılı. Efendim lokanta açsak bir sürü para lazım, paramız yok. Anladığımız iş o olduğu için söylüyorum. Ne yapalım peki? En az sermayeli bir iş yapalım. Ya sigortacılık yapacağız, Ya emlak gayrimenkul işi yapacağız. Baktık ki sigortacılıkta da teminat istiyorlar. Onu da yapamadık. Sonra gayrimenkulcü olduk. Peki adres nereyi belirleyeceğiz? O zaman işte Beylikdüzü, Esenyurt o dönem İstanbul'un yeni gelişen yerleriydi. Sene 99. Yani 26 yıl önce açtığımız küçük bir emlak gayrimenkul ofisi şu an 26 yıl içerisinde 82 bin konut satarak Türkiye'de en çok konut satan ve Türkiye'nin en büyük gayrimenkul şirketlerden biri haline geldi arkadaşlar. Peki nasıl? Çok çalışarak. Sistemli ve çok çalışarak. Ben 26 yıldır arkadaşlar sabah namazıyla işimin başındayım. Şimdi arkadaşlar dedik ya gelecek sizin, yani gençlerin, ama hangi gencin dediğinizde bilinçli, bilgili, eğitimli, dürüst, edepli ve adaplı gençliği. Çünkü bunlar olmazsa hayat sizi boşluğa düşürür. Bir büyüğümüzün çok güzel bir sözü var. Lütfen unutmayın. Varsa kağıdı kalemi alan da lütfen yazsın. Der ki, gençlik hevesatı kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti geleceğine tercih eder. Şimdi siz o gençlikten olmayacaksınız Allah'ın izniyle. Akıbetinizi düşüneceksiniz. Geleceğinizi düşüneceksiniz. Merkeze kendinizi evvela oturtacaksınız. Vatanınızı, bayrağınızı, akrabanızı, anneciğinizi, babacığınızı, kardeşinizi ama her şeyden evvel de özünüzü konumlandıracaksınız. Bundan ötürü bunları çok çeşitlendirebiliriz. Geçen efendim Tayyip Erdoğan Külliyesi'nde verdiğimiz konferansta arkadaşlar aşağı yukarı 1000 tane kardeşim böyle dinliyordu beni. Çıkışta neredeyse 50-60 tanesi sadece ağlıyordu anlattıklarımdan. Ama o zaman detaylandırdım tabii. Babacığımın nasıl kanser olduğunu, kardeşimi nasıl kaybettiğimi, nasıl soğuk kış gecelerini dışarıda geçirdiğimi vesaire. Hülasa şuraya varmak istiyorum değerli gençler. Bu kadar meşakkatli hayat yolculuğu olan bir abiniz olarak gayret ettik, sarf ettik ama Cenab-ı Allah bize herhalde o gayretin, o çabanın ikramını verdi ki yokluklarla pençeleşen bir abiniz şu an 86 milyon nüfusun olduğu bir memlekette 600 milletvekilinden bir tanesi olarak parlamentoda. Peki ne yapmam lazım benim? Şimdi şunu söyleyebilirim. İki seçeneğin var. Bir, ben kendimi toplumdan soyutluyorum. Bırak açlığı maçlığı, meşakkatli hayat yolculuğunu. Aman canım onları unuttuk, geçtik. Parayı da kazandık. Vur patlasın, çal oynasın. Dünya kazan, ben kepçe. Öyle mi? Param da var, pulum da var. Arayan yok, soran yok. Diyebilirim. Değil mi arkadaşlar?
Ama ikinci bir tercihiniz var. Yani seküler diyoruz biz ona farkındaysanız. Yani kendini toplumdan soyutlama, sekülerleşme, bireyselleşme yani. Bunu yapabilirim. Ama ben ikinci seçeneği tercih ediyorum. Nedir bu seçenek? Hayır. Madem ki ben o yokluklardan geldim ve Cenab-ı Allah bana bu ikramlarda bulundu, o zaman benim bu ikramın karşılığını vermem lazım. Nasıl peki? Vatanıma, toprağıma, insanıma faydalı olarak. Peki ne? Nasıl faydalı oluyorum? Arkadaşlar, bugüne kadar 11.272 tane öğrencimize burs vermişiz, Allah'a hamdolsun. Bugüne kadar 3000'e yakın annemi Umre'ye göndermişim. Rabbime hamdolsun annemin, babamın adına, kendi şahsımın adına okullar yapmışım. Milli Eğitim Bakanlığımıza devretmişiz. Evlatlarımız şu an okuyorlar. Ve dolayısıyla kendimize elbette merkeze kendimizi koyacağız ama sonra bizim hem Yaradanımıza, hem vatanımıza, hem bayrağımıza karşı sorumluluğumuz var değerli gençler. Dolayısıyla sizden istirhamım şu. Hayatınıza asla günlük yaşamayın. Lütfen o fide misali hayatınıza yatırım yapın. Çok okuyun Mehmet. Çok okuyun. Okuyun. Yarınları düşünün. Çünkü yaş bir daha geri gelmeyecek. Zamandan daha kıymetli bir unsur yok. Değil 10 yıl, değil 20 yıl. 20 saati geri getiremezsin. Bunun için arkadaşlar ben bugün çok mutlu oldum. Evvela onu söyleyeyim. Niçin biliyor musunuz? Bir defa çok iyi bir eğitim kadrosu, çok iyi bir okul, fiziki ortam muazzam, çok bilinçli ve çok bilgili bir gençlik. Az önce Aksu Radyo'daydık. Arkadaşlar böyle bir hafiften bir terletmek istediler ama pek terletemedin sanki. Ve dolayısıyla arkadaşlar çok ama çok mutlu oldum sizleri tanıdığıma. Umarım tekrar birlikte olacağız. Lütfen akşamleyin ailelerinize. Bugün bizi Seyithan abi ziyaret etti. İstanbul Milletvekilimiz, ancak ben hitaplarımda şunu söylüyorum. Bana sadece bir milletvekili olarak bakmayın. Bir hizmetkar abiniz olarak bakın. Bilin ki ben hepinizin hizmetkarıyım. Hiç unutmayın, olur mu? Ve de Seyithan abi bizi ziyaret etti. Babacığım, anneciğim size selamlar gönderdi deyin lütfen. Ve de inşallah daha geniş vakitlerde hocalarım organize edecekler. Birlikte olacağız. Zira bugün sabahtan bu yana çok yoğun programlarım var. Bir sürü de randevularım var. Ayrıca bugün cuma malumunuz. Onlara yetişmem lazım diyorum. Bugün sual almayacağım müsaadelerinizle. Zaten Aksu'dan da sordular. Onun için sual almayacağım. Ama inşallah bir sonrakinde tekrar buluşacağız diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Her güzel şeyin sonu olduğu gibi Aksu Radyo TV'nin 9. bölümünün de bir sonu var. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.